Barfas, faaliyetlerine başladığı 2015 yılından itibaren ürettiği RFID ve akıllı geçiş kontrol donanımlarıyla teknoloji paydaşlarına eşsiz çözümler sunmaktadır. Gelişen donanım ve IoT yazılım teknolojilerini yakından takip eden alanında uzman yazılımcı kadromuzla Teknopark Ar-Ge Merkezi'nde çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Geliştirdiğimiz akıllı donanım ve yazılım çözümlerimize yurt içi ve yurt dışı müşterilerimizin gösterdiği talep her geçen gün artmaktadır. Uluslararası standartlara dayalı kaliteli üretimi kendine ilke edinen firmamız bünyesinde hassas PCB kurutma fırını, yüksek kapasiteli robotik dizgi, dalga lehim ve optik test makineleri bulunmaktadır. Donanımlarımızın size ulaşana kadarki montaj, test ve sevkiyat işlemlerinde online takip yaparak hataları en aza indiriyor, projelerinizde sorunsuz ürünler kullanmanızı sağlıyoruz. Her geçen gün güçlenen insan kaynağı, makine parkuru ve teknik bilgi birikimimizi yakından inceleyebileceğiniz Ümraniye İstanbul'daki yeni adresimize sizleri bekliyoruz.